Evet arkadaşlar, Mortis'i alalım. Ya da aynen Mortis alalım ya. Bakayım. Ya şu eşyayı çok istiyorum. Neyse almayacağım ya. Şöyle spatula var. Çıkalım. Evet. Düşüneyim. Heh, oyuna gireyim bak. Hmm. Güçlü rakipler geldi. Evet. Şuradan yükleri alalım. Hop. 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 Evet, aldık yükleri. Yukarıda Meg var. Ona dikkat etmeliyiz. Hemen kaçalım hemen Meg'den. Sıkıntı bir karakterdir. Çok arada kaldım ama kaçabilirim umarım. Evet, kaçtım. Şurada çalıda bekleyeyim. Yanda da çok olaylar oluyor. Şu koltuğa gitsem mi? Dur, zamanını bekleyeyim. Hop hop. Bravo Umut. Evet. Hala Meg var. Şu anda gideceğim gibi, yukarıda da çok kişi var çünkü. Evet. Ah, çok karambolde kalacağım ya. Belli, çok gaz da geldi. Hmm, nereden kaçsam ki? Dynamike, Dynamike. Ah, oh, ah. Hayır, hayır, gideceğim, gideceğim. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Olsun. Karakter değiştirsem yok. Mortis'le devam. Yükseltemiyorum ya. Keşke yükseltebilsem. Şuradan ne alalım? Savaş topu. Harita güzel. Ama yok, knockout değil, savaş topu. Savaş topunu alalım. Evet, bakalım kazanacak mıyız? Sanki bir his kaybedeceğiz gibi diyor ama dur bakalım. Evet, karşıya Gus, Max, Frank geldi. Bize Leon ve Poco geldi. Hadi bakalım. Soldan şöyle. Evet.
Şu anda saldırmayacağım. Dikkat edelim. Frank güçlü. Aslında alabilirim ama üç kişi aynı anda da gelebilir. Savaş topu böyle bir şey. Tek başına bile alabilirsin veya hiç almazsın. Hayır hayır hayır. Atamayacaklar. Belli gibi. Evet, doğdum. Gus'un canı az ama değemeyeceğiz oraya kadar. Hayır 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 hayır. Ah. Hayır ya, gole gidiyorlar. Koş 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 Umut. Yedik. Evet. Yedik. Savaş topundan bir yer daha gireceğim ama sanırım bugün kazanamayacağım. Bakacağız bakalım. Frank, tamam kaçtım. Buradan gidemeyiz. İkinci tur belki Daryl gelir ama bilemiyorum ki. Karşı takıma da gelmesin şimdi, Daryl güçlü olur. Ama iyi oynayan birisi gelsin ya. Şöyle. Ah, golünü de atamadık. bir sıfır yeniliyoruz ya. Evet. Birisi izliyor. Kim olduğunu bilmiyorum ama kimse selam olsun. Hadi, hadi. Hadi ya. Tamam. Ah, Frank. Kaybettik galiba. yirmi saniye. Hadi Leon. Oğlum ya. Kaybettik. Kaybettik. Ultiyi de atamadım. beş dört ve kaybettik. Olsun. Çok kupa kasmıyorum bu aralar. Evet, okuldan da video video diye isteyenler vardı. O yüzden çekiyorum bunu. Evet, girelim. Yani okuldakiler şu anda izliyorsa eğer Çok zor video çekiyorum. Ne olursunuz hep video istemeyin ya. Gerçekten çok zor. Bak videoyu bir telefondan çekiyorum. Diğer telefondan videoyu açıyorum. Ve videoyu editlemeye çalışıyorum. Yani çok uğraşıyorum. Hep istemeyin. Bir ara şeyde de video çekeceğim. Eskisi gibi evde de video çekeceğim ama şu anda Brawl Stars videosu geldi. Hayır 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 hayır. Tamam, yemeyiz. Yemeyiz ama atmamız lazım ve yedik galiba. Hadi umarım yemeyiz. Tamam. Daryl git oğlum oradan. Hadi ben senin hakkın. Hadi Daryl. Ah be. Şey oldu. Tamam. Ya karşıdaki rakipler de çok güçlü aslında. Bize Daryl geldi de Daryl de oynamayı bilmiyor ki. Nerede atsam? Ben de karar veremiyorum aslında. Eskiden daha iyiydi karar vermem. Şimdi biraz daha kötüleşti. Bu arada yirmi rütbe Mortis yaptım. Kaybedersem eksi altı yiyorum. Hadi Daryl. Hadi Daryl. Hadi Daryl. Hadi Daryl. Hadi Daryl. Atamamış. Şuradan Mortis alacak. Ya topu bana niye veriyorlar? Hadi Shelly. Ah. İyi oynuyorlar. İyi oynuyorlar. Yedik mi? Yemedik. Ama bakayım ya sıfır sıfır. Yok, yiyeceğiz. Yiyeceğiz kanka ya. Çok az bir şey süre kala yiyeceğiz gibi geliyor ya. Neyse. Hani yedik. Yedik. Aa, dışarı attılar. Ama Mortis'le savunma yapamam ki. Evet, yedik. Bu maçı da kaybettik. üç iki bir. Kaybettik. Olsun, en düşük kupa diye şey yapmış. Evet, ne alalım? Yine tek hesaplaşmadan devam. Üçüncü bitirebilirim belki ya. Bilemiyorum.
Tamam, girdim. Pardon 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 pardon. Hemen. Evet, devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu. Yükleri yine alalım. Yüklerin şeyi artmış. Canı artmış. Neyse. Devam edelim. Buradan. Yukarıda Byron var. Bull var. Ya altıncı değil de üçüncü olurum ya. Tamam, üçüncü olurum. Beşteyiz. Üçüncü olurum bence. Evet. Çok güç bir oynama şekli var. Çok iyi rakipler geliyor. on iki bin kupayım ama bilemiyorum. İlla ki kazanırım ama yani. Bu arada Emir de eğer izliyorsa beni Brawl Stars'ta geçe, geçebileceğini düşünüyor Emir. Bahçeşehir'den değil, diğer eski okulumdan. Ee, bilemiyorum. Geçemeyecek gibi de ama dur bakalım. Galiba üçüncü oldum ya. Buza ulti doldurmamam lazım. Doldu. Ya otomatik bastım. Yine üçüncü oldum. Olsun, yine de iyi. Açalım bakalım. Ender geldi. Altın ve şu an yedi yüz yirmi kupayım. Ne, Mortis mi alayım? Evet, Mortis alacağım. Hmm, nasıl yapalım bakalım. Videoyu bitirsem mi ya? Videoyu bilemiyorum, bitirsem mi? Yok, bitiriyorum. Hadi bay bay. Da bay bay.